Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün elinde Tevrat sayfasıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, elimdeki şu Tevrat sayfasını size okuyayım mı? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızdığında alnında bir kırmızı damar belirirdi diyor rivayette. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin alnında o kırmızı damar belirdi ve dedi ki ey Ömer dedi, bugün kardeşim Musa da gelse, bugün kardeşim İsa da gelse bana tabi olurlar dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh yanlış yaptığını anladı ve dedi ki ben Rab olarak Allah'tan, kitap olarak Kur'an'dan ve peygamber olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum dedi. Kardeşler, bugün Hazreti Musa aleyhisselam da gelse, İsa aleyhisselam da gelse bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olurlar. Kıyamete yakın Hazreti İsa aleyhisselam gelecek. Biz buna iman ediyoruz. Peki gelince neyle hükmedecek? Kur'an-ı Kerim'le. Peygamberi kim? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kime tabi olacak? Kimin şeriatına? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatına tabi olacak.